Merhaba sevgili dostlar. Birinci sınıflar için kaleme aldığım 20 kitabım önümde. Timaş Çocuk Yayınlarından çıkan Yaşasın Okuyorum serisi ve Çocuk Gezegeni Yayınlarından çıkan birinci sınıf okuma kitapları serisi. Her setimizde 10'ar kitap var. Emircan serisi, yani Yaşasın Okuyorum serisi 16'şer sayfa. Birinci sınıf okuma kitapları da 32'şer sayfa. Bakalım içeriğinde neler var. Yaşasın Okuyorum Emircan'ın Maceraları 10 kitaptan oluşuyor. 10 kitaplık bu serimizde çocuklarımızın resimleri severek takip etmeleri, hikayeleri tahmin etmeleri ve hikayeyle bütünleşmesi açısından her sayfaya bir resim konularak yazı puntosu da birinci sınıf düşünülerek hazırlandı. Ben de şu anda birinci sınıf okutuyorum ve kendi öğrencilerim zevkle okuyor bu seriyi. Her kitapta bir değer, bir macera var. Ayrı ayrı maceralara Emircan koşuyor. Okuma merakı okula başlıyor. Emircan okumayı öğreniyor. Emircan itfaiye eri. Şunu da söyleyeyim. Çocuklarımız bu kitapların her birinde yeni bir davranış da öğreniyor. Sıraya girme, düzgün konuşma, anne babaya yardım etme, kütüphaneye gitti nasıl davranacağını öğrenme gibi birçok davranışı da pekiştirmiş oluyor, öğrenmiş oluyor. Emircan mikroplarla tanışıyor. Emircan çevreyi temizliyor. Emircan arılarla konuşuyor. Bir diğer özelliği de kitapların her birinin arkasında okuduğunu anlama bölümleri olması. Emircan sincaplarla konuşuyor. Emircan balıkların köyünde, çevre sevgisi var bu kitapta da. Emircan tasarrufu öğreniyor. Yine çevreyi koruma ve tasarrufu anlatan çok özel bir hikaye. 10 hikaye var. Her biri 16 sayfa. Her biri birbirinden güzel. İmzalı gönderdiğimizde belirtelim. Diğer 10 kitabımız biraz okumaları hızlandığında tavsiye edeceğimiz, kelime yoğunluğu fazla olan bir serimiz. 32 sayfalık bu serimizde de yine 10 kitabımız var. 10 kitabımız Ağaç Dikiyoruz'la başlıyor. Seni tanıyor muyum? Tanımadığı insanlarla gidip gitmeme, onlarla zaman geçirip geçirmeme konusunda çok güzel, eğlenceli maceraları bir hikaye. Bizimkiler bensiz tatilde aile olmanın önemini anlatıyor. Kaç koçum kaç bayramlarımızı anlatıyor. Pamuk şeker peşinde abur cuburla mücadeleyi. Tayfun değil kasırga davranış üzerine çok güzel bir hikaye. Geri dönüşüm tasarrufu ve geri dönüştürülebilir eşyaları, her şeyin çöp olmadığını anlatıyor. Eyvah kayboldum, kaybolduğumuzda neler yapmalıyız bunu anlatan güzel bir hikaye. Kaynaklar tükenmesin, etrafımızdaki kaynakları doğru kullanmayı anlatan güzel bir hikaye. Trafik ışığının anıları da trafik konusunda güzel bir hikaye. Hikayelerimizin hepsinde resimler var. Bol resimli, çok güzel bir dizgi yöntemi var. Arkasında da yine okuduğunu anlama etkinlikleri var bu serimizin de. Okuduğunu anlama etkinlikleri sayesinde de hem çocuklarımız okuduğunu anlamış oluyor hem de kitapları zevkle bitirmiş oluyorlar. Kitapları imzalı gönderiyoruz. Kitapandkitap.com'da Celal Akbaş araması yaptığınızda çıkacaktır. İstediğiniz gibi sipariş verebilirsiniz. Ayrıca <clears throat> sipariş notuna öğrenci ismi eklemeyi unutmayın lütfen. Ayrıca Instagram üzerinden de bize sipariş verebilirsiniz. Instagram KitapandKitap, WhatsApp sipariş hattımız 541 552 52 74'ten de sipariş verebilirsiniz.